Şu an elimizdeki en önemli şeylerden bir tanesi de kömürü ısıtmadan doğalgaza çevirmek. Şu anda onu çalışıyoruz.
Peki e, başkanım, bu önümüzdeki sürece baktığımızda, önümüzdeki döneme baktığımızda, önümüzdeki döneme baktığımızda.
Şehrin çiçeği leylak rengi oluyor. Şimdi buraya baktığımız zaman biz e, burada özellikle şehrin rengi ne? Şehrin rengi baklava sarısı, fıstık yeşili. E, şehrin buradaki baktığınız zaman markası ne? Şarkısı ne? Bunu çalıştık. E, ve şehrin e, bana dediler ki başkanım, şehir dışarıda nasıl tanınıyor? Fıstıkla tanınıyor, baklavayla tanınıyor. Ama en önemli şey, bizim için en önemli şey beşeri sermaye. Yetişmiş insan gücü. Beşeri sermaye ve yetişmiş insan gücü. Bunun üzerine biz e, en önemli kısım olan yetişmiş